Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Kazlar ve ördeklerin yem yeme saati. Damızlık kazlar, yavru kazlar, büyümüş kazlar, yakında yumurtaya başlayacak olan ördekler. Tavukları ayırdık. Bazı tavukları cins tavuklardan ayırdık. Onları da dışarı saldık. 15-20 tanesini köy tavuğunu dışarı çıkardık. O cins tavukları da içeriye aldık. Çok güzel bir biçimde. Mavi yumurtacı, ayam cemani, astrolog tavukların dişilerini içeriye aldık. Şuranın güzelliğini görünce video çekesim geldi işin gerçeği. Ördek ve kazlar. Buraya doldular. 70 tane neyi tavuğu ayırdık. Şu da içeri girmeye çalışıyor. Tabii ki katmayacağız. Çünkü artık yuğuşmaya başladılar. Onun için cins yavrular çıkmasın diye, işte değişik yavrular çıkmasın diye onları katmıyoruz. Onlar büyüdü mü kesime gidecek. Şimdi buraya yumurtlayacak olan tavuklarımızı 4 tane de horoz koyduk. 5 tane horoz koyduk herhalde. 70 tane burada yumurtlayacak olan tavuk var. Tabi burada değil, yan tarafta da var tabi. Bunların hepsi Allah izin verirse kılavuz yumurtalarını da dökmeye başladılar. Şunlar mesela şu. Ha, anası burada olduğu için ayırmışız, pardon. Ona anası burada olduğu için ayırmışız. Buradaki tavuklar, şunlar büyük tavuklar. Yumurtayı kesti, tüy dökmeye başlamış. Oradaki tavuklar olduğu gibi burada da var tabi. Yumurtlamaya başlayacak olan tavuklarımız. Bugün bir güzel bir düzenleme yaptık. Bu 2 ay sonra yumurtaya gelecek olan tavuk yavrularında şurada kümesimizi aldık. 70-80 tanesini de buraya kattık. Şurada bir sistemimiz var. 8'lik demir. Bakın yeni bir çadır yapıyorum. Yan tarafta tahtalar. Şuraya bir dikki koydum. Eğilmesin diye. Bunun üstünü güzelce izocam. Branda, naylonla kapatacağım. Şuraya kapı girişi yapıyorum. Buraya güzel bir şekilde bir kümes daha yapıyorum. Allah izin verirse. Bizim kazın bir grubu da buradaymış. Gördüm. Onlar da yemeğe gitsinler. Çünkü yemek yemediler onlar. Çünkü öbürleri bitirecek, aç kalacaklar. Doğal besleniyorlar. Kışınki ilk çıkardığım şeylerdi. Kaz yavrularıydı. Büyüdüler. Yumurtaya başladılar zaten. Onlar da.
Akşamüstü yanaşınca işte hayvanların yemlerini verirken o kaz topluluğunu, ördek topluluğunu görünce içimden geldi bu sefer videoya çekmek yine. Heveslendim yani. Tavuklar dediğimiz gibi burada da bayağı var, cüllü var yani. Burada da cüllüler var, odalar var. Şurada kaz ördek yavruları var. Tam yavruyu da kestim artık. Yumurta sezonu da bitti zaten. Onun içi de dolu yavrularla. Görüyorsunuzdur. Gel cülü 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 cülü. Kaçırdım vallahi, yakalayayım dediydim. Çıkmış bir şekilde. Elimde telefon var kana. Onu da katmaya çalışıyorum. Onunla. Nasıl hızlı gidiyor bak, iki taneymiş orada. İki tanesi çıkmış. Videoyu durdurdum. Onları katmak için içeri kattım. Bu sene kazlarda bir sıkıntı oldu. Çok fazla tabi aksilikler oldu, daha doğrusu bizim aptallığımızdan oldu. 5 tane ördekten 200'e yakın ördek çıkardım güzel kardeşlerim. Ördekler bu sene maşallah hiç ölüm vakası gelmedi. Kaz yavrularını ve tavuk yavrularında bayağı bir ölümler gerçekleşti açıkçası. Bunlar yemeği yiyince tabi suya gömüldüler. Çok şirinler ya. Bunlar da solucan gübresiyle büyüttüğüm badem ağaçlarımız. Yıkılıyor maşallah onlar da. Kısa video olsun değil mi? Allah'a emanet olun güzel kardeşlerim.